CHP'li İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun göreve geldiği gibi ilk projesi Sultanahmet Meydanı'ndaki Antik Roma Hipodromu'nun tekrar ortaya çıkarılması. Peki neden? Ayasofya Camii'nin ibadete açılmasının intikamını almak için mi? Neden mi böyle diyoruz? İmamoğlu'nun Yunanistan'da yapılan bir paneldeki Ayasofya'nın ibadete açılması gibi bir ihtiyacın bulunduğuna inanmıyorum sözlerine şahit olduk çünkü. Aslında Bizans ruhunu diriltme çalışmalarına şaşırmadık. CHP'li isimlerden bu duruma alışkınız, son örneğinde 9 Eylül'de İzmir'de gördük. Yunan'ı memnun edecek bir de animasyon hazırlamışlar. Ayasofya minareleri yok, Sultanahmet yok, Türk İslam Eserleri Müzesi, İbrahim Paşa Sarayı yıkılmış. Eğer söz konusu proje yapılırsa bir Bizans hipodromu uğruna zarar görecek başka yapılar da var. Alman Çeşmesi, Islahi Sanayi Mektebi, Firuzağa Camii, Sultanahmet Türbesi gibi. Şimdi İmamoğlu'na soruyoruz. İstanbul'un adını da Konstantin diye değiştirme planlarınız var mı? Bizans'ın ruhunu diriltmekle neyi amaçlıyorsunuz? İstanbul'un mu yoksa Atina'nın mı belediye başkanısınız? Yorumlarınızı bekliyoruz.